Siz hem ilk sanayide ilk iş kadınısınız hem de sanayi odasına seçilen, o zamana kadar çünkü hiç kadın yönetim kurulu üyesi yok. Siz sanayi odasında yönetim kurulu üyesi olmuşsunuz.
Aynen öyle oldu.
2009 değil mi?
9'da, 2009'da. Tabii ben kendi çapımda böyle sosyalleşmeyen, kendi içimde böyle dışarıyla fazla bir şeyim olmayan, işimle meşgul biriyim. Ondan sonra oraya gittiğimde tabii sanayiciler böyle bir şeyler konuşuyorlar, onu anlatıyorlar. Dışarıdan gelen bazen kişiler daha bir şeyler anlatıyorlar. Orada günlük veriler konuşuyorlar, aylık, haftalık, Türkiye'nin hani işte tekstil sektörünün gider, diğer sektörler. Herkes kendi şey.
Zorlandınız mı erkeklerle?
Tabii ilk günlerde zorlandım yani böyle.
Çünkü erkeklerin arasında ilk olmak.
Aynı yine orada bir tek bayanım ya, orada da biraz kendim zorlandım ama bir iki şey sonra artık alıştım, merak uyandı bende.
Evet. Evet.
O konuşmalar, o günlük veriler, haftalık, aylık yani sanayi iş konuşmaları benim de biraz ufkumu bayağı orada açtı. Ondan sonra ben artık sosyalleşmeye başladım. Topluma daha sık girmeye başladım.
Hı hı.
Ondan sonra ben ne yapabilirim derdine geldim. Böyle o aralarda 2010'larda artık ben biraz daha böyle kendime güven geldi. Hatta 2009 krizini söyleyeyim. O dönem 2008-2009 krizinde benim iş hayatımda ilk kriz oydu.
Tabii 2008, 2000, evet. Evet.
O krizde Allah'tan ki biz böyle hani kredi borcumuz yoktu, bankalar girmemiştik. O aralarda birkaç tane makine aldık ama hani kendi öz kaynaklarımızı fazla dağılmadıydık ki kolay atlattık. O arada benim elimde çekler kalıyor, ödemeler gelmiyor. Gidiyoruz yerinde yok.
Evet. Çok zorlu bir.
Yani elimde çekler kalıyor, ödemiyorlar, arka vadeleri uzatıyorlar. O dönem Allah'tan ki hani fazla şey yapmadık yani zorlanmadık, çabuk atlattık. Sonra 2010'larda işte burada bizim bir atıl yerimiz vardı böyle 14 dönüm kadar. Ben zannediyordum ki hani imarlı, o da değilmiş tarla şeysinde. Ondan sonra buradan birkaç tane arazi aldık. Onlara Büyükşehir Belediyesi'nin hepsini topladık, bir imar yaptırdık. Ondan sonra işte buranın için binasıydı, idare binasıydı vesaire. 2011'lerde inşaatın içindeydim. 12'nin böyle son yazı bitirdik işte. 2000'in son aylarında, 2012'nin son aylarında buraya gelmeye karar verdik. İyi bir ekip kurduk ama o zaman. Şimdi 2013'te burada oturttuk, örgüye çalışıyoruz. Ama daha sistem tam oturmadığı için biraz biz fazla reklamasyon yiyorsa. Tabii daha tam ekip oluşturamadık.
Evet.
Bu arada yine ekip kendini oluşturmaya çalışıyor. Bir yandan da yine makine alıyorsa ara ara çalışıyoruz. Kazandığımız makineye yatırıyoruz. Habire makineye yatırım yapıyoruz. Biraz borçlanıyoruz. Biraz işte öyle biriktirimimiz oluyor. Onlarla işi ilerletmeye çalışıyoruz.
2014'te EBRD'den bir şey geldi. Bizi nereden öğrendilerse benim hani girişimci kadınlar şeysinden destek vermek istiyoruz.
Kadın girişimcilere destek, evet.
Hani size eğitim desteği. Sonra geldi bizi Boğaziçi'nden eğitimciler. Anlaşamadık biraz, hani olmadı, onlarla yolu kat edemedik. Sonra başka eğitimciler geldi. İskender Beylerle. Neyse onlarla bayağı yol kat ettik. O arada dedi ki biz daha bizim yani kalite belgemiz yok, enerji yönetim belgemiz yok. O arada işte kalite belgemizi aldık. Enerji yönetim belgemizi aldık. Bu arada organik belgeleri geçmeye başladık. Şimdi 2015, 14'te ben Ankara'ya gittim. İşte EBRD'den. Orada Türkiye'de çok büyük holdingleri yöneten bayanlar var. Bir de benim gibi hani böyle yani yeni işi başlayanlar var. Olay menti mentor, hani eğitimci gibi.
Evet.
Ha orada neyse herkes kendini tanıtıyor falan.
B2B'lerle mentörlük.
Ben de kendimi tanıttım. Beni mentörlük yapacak kadın İstanbul'da bir holding sahibi, 3500 kişilik işçi çalıştırıyor. Hatta New York'ta, Londra'da kendi yerleri falan var. İstanbul'da, Anadolu'nun bazı yerinde. Büyük bir şey, iki kız kardeş yönetiyorlarmış. Ben kendimi anlatınca sonra yemeğe geçtik, konu bitti. Herkes masalarda kendi şeyiyle yemeğe oturdu.
Mentörüyle birlikte.
Mentörüyle yemeğe oturduk. Yemekte dedi ben senin mentörün olacaktım dedi. Biraz önce sen dedi salonda dedi kendini böyle tanıtınca ben şok oldum. Ben sana mentörlük edemem dedi. Yani sen bayağı kendine, sen bayağı bir işi ilerletmişsin, deneyim sahibi olmuşsun.
Zaten yeterince çok deneyiminiz var, yaşamışsınız.
Ama iyi oldu tanıştığımız dedi. Neyse oradan geldikten sonra bir devam, hala ondan görüşüyoruz. Ondan sonra böyle kalite belgesi, enerji belgesi, organik belgeler, işi artık ben daha da durmadan örgüye yönelik daha yatırım yapıyorum yani.
Yatırım yapıyorsunuz. Halen devam ediyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Halen devam ediyoruz. O arada içeride de yenilemeler yapıyoruz. Daha bizim hani makinelerimiz, şey gelen otomasyonumuz falan yok. Otomasyon sistemi kurduk. Tuzlar, sodalar, o zaman hep böyle çuvallarla elden katıyorsun. Hani govalar, fonlar, kimyasallar. Bir yandan kimyasallara otomasyonu bağladık, boyar maddeleri derken işte tuzlar, sodalar hepsi otomasyonu bağlandı. Çünkü son sistem makineler alıyoruz artık buraya. Hem havlu yapıyoruz hem örgü yapıyoruz ama örgümüz daha ağırlıklı. Dedi ki bu arada biz daha ne yapabiliriz hani? Bir uluslararası markaları çalışmak için Inditex belgesi alınması gerekiyormuş. Bu arada da bizde de o kadar testler, denemeler yapılıyor, testler yapılıyor.
Inditex belgesi alacağız.
Inditex tabii, Inditex grubuyla çalışabilmek kolay değil.
Yani uluslararası, uluslararası bu belgeyi aldığın zaman onaylı boyahaneler sınıfına giriyorsun.
H&M'i, Inditex'i denetimden geçmeniz gerekiyor. Evet.
Böyle H&M gibi, Zara gibi, Benetton gibi dünyaca ünlü markalara ürün yapıyorsun yani.
Evet ve tercih edilen oluyorsunuz aynı zamanda.
Onaylı boyahane oluyorsun. Tercih edilen oluyorsun.